Bu işte yani belli bir yaşı almış tecrübeli hocalardan mutlaka yani onlardan fikir almak lazım. Şimdi mesela benim Ahmet Hoca ilahiyatları çok sıkıştırırdı. Lisansüstülerini daha çok sıkıştı. İmamları beni hiç sıkıştırmazdı. Ben de dedim herhalde benden ümit kesiyor. <laughs> Yani ben dersimi iyi yapmadığım halde bana kızmazdı. Ben de şaşırdım. Yani hocam niye onlara kızıyorsunuz da sen doktorsun. Esas mesleğin doktorluk. Ben sana yüklenirsem esas işinde eksiklik olur. Bir günaha girerim. Sen yorulduğun zaman bunu ne kadar yapacağını senden Allah biliyor. Ben seni zorlamam. E peki bana niye emek veriyorsunuz? Buralarda, bu memlekette yetmiş seksen yıl hocalara çok kötü şeyler söylendi. Hocalar toplumda değerden düştü. Onun için biz ağzımızdan kuş tutsak dinlemiyorlar. Ama sen bu az bildiklerinden ileride benden fazla, bütün buradakilerden daha fazla taleben olacak dedi. Dolayısıyla bir ölçü, hep şimdi böyle bir tecrübeli hocadan yanında olmazsan ümitsizlik de olur. Ya mesleğini iyi yapamazsın, ya ölçü veremezsin. Onun için hocaların, manevi hocalarla mutlaka o ayarı alman gerekiyor. Onlardan Allah bizi ayırmasın. Bir Akşemseddin'in herkesin olması lazım. O Akşemseddin'e yetişmeyi nasip eylesin inşallah.